Şimdi okulumuzun düzenlediği Yunus Emre'ye Mektup yarışmasında dereceye giren öğrencilere ödülleri verilecektir. İlçe üçüncüsü Şehit Özcan Özsoy Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi öğrencisi Hacer Kevser Erdem. Öğrencimize ödülünü vermek üzere İlçe Milli Eğitim Müdürümüz Sayın Emin Dingin'i sahneye davet ediyorum. İlçe ikincisi Ticaret ve Sanayi Odası Mesleki Eğitim Merkezi öğrencisi Merve Dipli. Öğrencimize ödülünü vermek üzere Cumhuriyet Başsavcımız Sayın Sadullah Gümüş'ü sahneye davet ediyorum. İlçe birincisi Borsa İstanbul Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi öğrencisi Nisanur Tunç. Öğrencimize ödülünü vermek üzere Belediye Başkan Vekili Sayın Hatice Kılıç'ı sahneye davet ediyorum.